Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Karşınızda neyle varım? Tabii ki logaritmanın özellikleriyle ilgili hazırladığım sorularla varım. Hemen böyle hızlı hızlı sorularımızı çözelim. Adam bana diyor ki, adam benim, 3 üzeri x eşittir 15 üzeri y olduğuna göre x eksi y bölü x artı y ifadesine eşit aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Hangisi olduğunu bakalım. Hadi bakalım. Her tarafı aslında şey cinsinden yazabilirsin. Logaritma 3 tabanında cinsinden yazabilirsin. Hadi ben burayı logaritma 3 tabanına çevireyim. 3 üzeri x eşittir 15 üzeri y'yi şuraya bir yazdım. 3 üzeri x eşittir 15 üzeri y. O zaman logaritma yazdım. Tabanda 3 var. Tabanda yine 3'ü yazacağım. 15 üzeri y'yi bunun tepesine yazacağım. X'i karşı tarafa atacağım. Hatta y bunun başına gelecek. Y eşittir. Y çarpı ne eşittir? Logaritma 3 tabanında 15 eşittir x olacak. X'in yerine bunu yazabilir miyim? Evet, tabii ki yazabilirim. X'in yerine bunu yazacağım. Y çarpı logaritma 3 tabanında 15 eksi 1 bölü y çarpı logaritma 3 tabanında 15 artı eksi 1 neymiş ya? Eksi y artı y. X'in yerine şu ifadeyi yazdım. Sonra y parantezine aldım. Logaritma 3 tabanında 15 eksi 1'i ben logaritma 3 tabanında 3 şeklinde yazsam kim ne der? Alt tarafta da logaritma 3 tabanında 15 artı 1'i logaritma 3 tabanında 3 şeklinde yazsam kim ne der? Y'ler zaten gitti. Gider götüremedik. 3 tabanında 15'ten 3 tabanında 3 çıkarttığım zaman içleri bölmüş olurum. Yani logaritma 3 tabanında 5 geliyor. Logaritma 3 tabanında 15'te logaritma 3 tabanında 3 topladığım zaman içleri çarpmış olurum. Yani logaritma 3 tabanında 45 geliyor. Adam burada taban değiştirme yapmış aslında. Ben geri alayım o taban değiştirmeyi. 3'ler gitti. 45 aşağı tarafta, 5 yukarı tarafta kaldı. Cevap geldi. Geçtim. Geldim buraya. Fx eşittir 2 artı 2 üzeri 2 artı logaritma. Onu ben biraz büyük yazayım da. Fx eşittir 2 üzeri 2 artı logaritma 4 tabanında x var orada. Adam F1, F2, F3, F4 falan filanın çarpımını istiyor benden. Hemen burayı şöyle yazacağım arkadaşlar. 2'nin karesi çarpı 2 üzeri logaritma 4 tabanında x yazsam yine kimse bir şey diyemez. Çünkü üstleri topladığım zaman tabanları çarpmış olmam lazım ki üstler toplanabilsin yani. Bununla bunu çarparsam üstler toplanır ya. Onu gerçekleştirdim. Burası 2'nin karesi çarpı 2 ile x yer değiştirir. X üzeri logaritma 4 tabanında 2. 2 4'ün 1 bölü 2. kuvvettir. Yani 2'nin karesi çarpı x üzeri 1 bölü 2. 1 bölü 2 üssü demek kök x demek. Yani 4 kök x. Fx'in ne olduğunu buldum.
Şimdi F1'in ne olduğunu bulayım. F1 dediğim 4 çarpı kök 1. F2 dediğim 4 çarpı kök 2. F3 dediğim 4 çarpı kök 3. Bunları çarpıyorum. F10 dediğim 4 çarpı kök 10. Yani 4'ten 10 tane var. 4 üzeri 10 var. Bir de kök içerisinde 1 var, 2 var, 3 var vesaire var. 10'a kadar. Yani 4 üzeri 10 çarpı kök içerisinde 1'den 10'a kadar sayıların çarpımını ben 10 faktöriyel şeklinde ifade ediyorum. Cevap geliyor. Bununla geçiyorum. Logaritma 2 tabanının, logaritma 10 tabanında 2, yani logaritma 2 0,3 yaklaşık değeri böyle olduğuna göre 250 üzeri 12 sayısı kaç basamaklıdır diye soruyor. Şimdi ben hazır aklıma gelmişken bir şey hatırlatayım. Logaritma 2 ile logaritma 5'in toplamının ben her zaman 1 olduğunu bilmenizi istediğimi söyledim. O zaman bu yaklaşık olarak şu arkadaş yaklaşık olarak 0.3 ise yaklaşık. Bu arkadaş yaklaşık olarak 0.7'dir ki toplamları 1 olsun. O zaman şimdi ben bir sayının basamak sayısını nasıl buluyorum? Şöyle buluyorum. Mesela 10'un kuvvetleri önemli burada. 10 üzeri 5 mesela kaç basamaklıdır? Birinin yanına 5 tane 0 atıyorum. Yani 6 basamaklı. Doğru mu? Doğru. Mesela 10 üzeri 32 kaç basamaklıdır? Birin yanına 32 tane 0 atıyorum. Yani 33 basamaklı. Yani 10 üzeri bir şeyse o bir şeyi 1 arttırıyorum, basamak sayısını buluyorum. Peki 5 çarpı 10 üzeri ne olsun? 32. Burada da 5'in yanına 32 tane 0 atıyorum. Yine 33 basamak oluyor. Fark eden bir şey yok. Şimdi arkadaşlar 5 dediğimiz şey 10 üzeri 0,7 değil mi? Yani buradan sallama yazdım ama güzel tuttu. Log 5 dediğim 0,7 ise 10 üzeri 0,7 dediğim şey tabanda 10 var, tepesine 0,7 geldi. 5 karşı tarafa geçti. Böyle değil mi? 0,7 çarpı 10 üzeri 32 eşittir 10 üzeri 32,7. Şimdi bakarsanız 10 üzeri 32 ile 10 üzeri 32,7'nin basamak sayıları birbirine eşit. O zaman virgülden sonraki kısmın bir anlama gelmediğini görmüş oluyoruz. O zaman ben bir sayının basamak sayısını bulurken 10 üzeri kaç olduğunu bulacağım. Virgülden sonrası beni ilgilendirmeyecek. Virgülden öncesine 1 ekleyeceğim. Basamak sayısı gelecek. Şimdi bir boş kağıt aldım elime. Aldım, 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 aldım. 250 üzeri 12 yazdım. 250 üzeri 12 kaç basamaklıdır? Bu 10 üzeri x olsun dedim. Şimdi ben x'i bulmak için logaritma tabanına çevireceğim. Logaritmanın tabanında 10 yazacak. Tabanda 10 var çünkü. 250 üzeri 12 buraya gelecek. X karşı tarafa geçecek dedim. 12 başa geldi. 12 çarpı logaritma 10 tabanında 250 x'tir dedim. X'i bulmaya çalışıyorum. 12 çarpı logaritma 10 ile logaritma 25'in toplamı bu.
İçleri çarpmış 250 bulmuş. 12 çarpı logaritma 10 dediğim 1. Logaritma 25 dediğim logaritma 5'in karesi, kare başa geldi. 2 tane logaritma 5. Yani logaritma 5'in yaklaşık değerini 0,7 bulmuştum zaten. 12 çarpı 1 artı 0,7. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz şey 1,7. 12 ile çarptığım zaman şöyle bir kafamı yukarıya kaldırsam 20,4 çıkıyor. Yanılıyorsam aşağıya yorumlara yazın. Demek ki bu arkadaş 10 üzeri 20,4. Demek ki virgülden sonra kısmının bir önem arz etmediğini söylemiştim. 10 üzeri 20 gibi düşündüm. 10 üzeri 20 kaç basamak? 10'un yanına 20 tane, 1'in yanına 20 tane 0 koyuyorum. Yani 21 basamaklı oluyor bu sayımız. Logaritma 1 artı sin x a, logaritma 1 bölü 1 eksi sin x b olduğuna göre logaritma cos x'in a ve b cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormayacağım tabii ki, aşağıdaki yok. Eşiti nedir diye soracağım. Şimdi benim bildiğim bir şey var. Sin kare artı cos kare. Onu bir yazayım da kenara. Sin kare artı cos kare x nedir? Sin kare x artı cos kare x 1'dir arkadaşlar. O zaman cos kare x nedir? Cos kare x nedir? 1 eksi sin karedir arkadaşlar. O zaman cos kare x aynı zamanda şöyle bir şey eşit mi? Cos kare x eşittir 1 eksi sin x 1 artı sin x. Şöyle sığıştırmaya çalışıyorum. Yani şunu ters çevirdiğimi düşünsem bu ikisini çarpsam cos kareyi bulacağım. Ne kadar güzel. O zaman yazayım. Yazayım ben. Buraya bakarsam burası logaritma 1 eksi sin x'in eksi birinci kuvveti. Bu eksi 1'i buradan silsem başa yazsam kimsenin problemi yok, bu b. O zaman logaritma 1 eksi sin x eşittir eksi b. Onu da yazdıktan sonrası basit. Şimdi ben bu ikisini toplamam lazım ki içleri çarpayım, 1 eksi sin kare gelsin, cos kare gelsin, cos'a geçiş yapayım. Yani logaritma 1 artı sin x ile logaritma 1 eksi sin x'i toplayacağım. Burası a eksi b demek. A ile eksi b'yi toplamış oldum. Topladığım zaman içleri çarpmış olacağım. Logaritma 1 eksi sin kare x a eksi b. 1 eksi sin kare x'in cos kare x olduğunu söyleyeceğim. A eksi b. Sonra diyeceğim ki bu arkadaş iki başa gelir. 2 tane logaritma cos x. Bu 2'yi de bunun altına atarım. Logaritma cos x gelir a eksi b bölü 2. Onu da yaptığıma göre onu da geçebilirim. Logaritma kare x eksi logaritma x küpün 0 olduğunu söylüyorsam bu denklemin çözüm kümesi nedir? Logaritma kare x demek arkadaşlar. Sırf bunun için yazdım ben soruyu. Logaritma x'in Parantez karesi demek. Mesela sinüste de böyle oluyordu ya, hatırlatalım. Sinüs kare x demek sinüs x'in parantez karesi demek. O zaman böyle çözelim. Bir kere ben bu soruda logaritma x'e a desem. Burada a'nın karesi var. Peki burada ne var? 3, x'in üzerindeki 3 başa gelmiyor muydu? Geliyordu. O zaman 3 tane logaritma x yani 3 tane a mı var? A parantezini alsam a eksi 3 mü? Buradan a ya 0'dır ya da 3 müdür? A 0'sa a'nın 0 olması ne demek? Logaritma x'in 0 olması demek. Logaritma ne zaman 0 oluyordu? Üst tarafta yazan sayı 1 olduğu zaman. A3 ne demek? Logaritma x'in 3 olması demek. Bunun tabanında 10 var. 10 tabanda kalsın, 3 tepesine gelsin, x karşı tarafa geçsin. Yani x ne oluyor? 1000 oluyor. Demek ki x ya 1'dir ya 1000'dir. Yani çözüm kümesi eşittir 1, 1000. Dedim. Geçtim. Geldim, böyle bir soru var. Şurası. Yanlış. Logaritma 2 kök 3 tabanında a artı b 2'ymiş. Logaritma 2 kök 10 tabanında a ile logaritma 2 kök 10 tabanında b'nin toplamı 2'ymiş. Logaritma a kare artı b kare nedir diye soruyor. Şimdi ben yukarıdakine bakarak şunu söyleyebilirim. 2 kök 3 tabanda var. 2 kök 3 yine tabanda kalsın. 2 bunun tepesine gelsin. A artı b karşı tarafa geçsin. O zaman ben buradan a artı b'nin ne olduğunu buldum. 2 kök 3'ün karesi olduğunu buldum. Yani 12. Geldim buraya. Logaritmanın tabanları eşit olduğu için logaritmalar toplanıyorsa tabanlar çarpılıyordu. A çarpı B. Bunun cevabının 2 olmasını istiyorum. O zaman 2 kök 10 tabanda var. Bunun tepesine 2 gelecek. A çarpı B karşı tarafa geçecek. 2 kök 10'un karesi dediğim 40 eşittir A çarpı B. Şimdi A artı B'yi biliyorum. A çarpı B'yi biliyorum. A kare artı B kareyi biliyor muyum? Biliyorum abi. A kare artı B kare nedir? A kare artı B kare artı 2AB'nin ne olduğunu biliyorsan sıkıntı yok. A kare artı B kare artı 2AB dediğim şey, şöyle bir baktım bir sıkıntı varmış gibi soruda ama çok da akıl sır erdiremedim. Neyse devam. A kare artı B kare dediğim şeyi buradan bulabilirim. Bu da A artı B'nin karesi. A artı B'nin karesinden bulabiliyorum. Çünkü A artı B'yi biliyorum. A çarpı B'yi biliyorum. Hepsini yerine koyacağım. A kare artı B kare dediğim şey, bu 2 yukarıda değil de aşağıdaydı. Şimdi hatırladım soruyu. Bir yanlışlık yok. A kare artı B kare dediğim şey A kare artı B kare. Onu soruyor zaten. 2AB dediğim şey 80. A artı B'nin karesi dediğim şey 144. Bunun karesi. Buradan A kare artı B karenin ne olduğunu buldum. 144 eksi 84. 64. Bana logaritma kitabında A kare artı B kareyi, yani logaritma kitabında 64 soruyor. 64 2'nin kaçıncı kuvvetidir dedim. 6.
A ve B tam sayı olmak üzere 2 üzeri 3x eksi 2 eşittir 5 denklemi sağlayan x değeri logaritma AB olduğuna göre A çarpı B, A çarpı B'yi böyle yazmak da inanılmaz. A çarpı B en az kaçtır diye soruyor. Hadi bakalım A çarpı B en az kaçtır? X'i bulmak istiyorum yani. O zaman x'i yalnız bırakacağım. O zaman şöyle yapacağım. Tabanda 2 var. Tabanda yine 2 olacak şekilde yazacağım. Logaritma 2 tabanında. 5 bunun tepesine gelecek. 3x eksi 2 karşı tarafa geçecek. Sonra her tarafı 2 ile toplayacağım. Logaritma 2 tabanında 5 artı 2 eşittir 3x olacak. Sonra her tarafı 3'e böleceğim. Logaritma 2 tabanında 5 artı 2 bölü 3 eşittir x olacak. Sonra burayı düzenleyeceğim. Logaritma AB tabanında yazmaya çalışıyorum ya. O zaman diyeceğim ki burası logaritma 2 tabanında ne olsun? 4 olsun ki bunları toplayabilirim. Logaritmaları bir araya toplamaya çalışıyorum. Topladığım içleri çarpmış olmam demek bu. Logaritma 2 tabanında 4 çarpı 5'ten 20 bölü 3. Bu x'tir. Şimdi A ve B tam sayı olacak. Bu 3 buradan nasıl kaybolur? Onu merak ediyorum. Onu merak ettim, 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 ettim. Sonra da kararımı verdim. Dedim ki bu 3 ya bunun tepesine 1 bölü 3 olarak gitsin ya da bunun tepesine 3 olarak gitsin. Bunun tepesine 1 bölü 3 olarak giderse arkadaşlar, yani logaritma 2 tabanında 20 1 bölü 3 var ya orada. Bunu iki şekilde yazabilirim. Logaritma 2 tabanında 20 üzeri 1 bölü 3 şeklinde yazabilirim. Yani 20'nin küp kökü o bir tam sayı değildir ama yukarıdakinin tam sayı olması gerektiğini söylüyorum. Bu olmadı. Ya da bunu logaritma 2'nin küpü 20 diye düşüneceğim. 3 başa bölüm olarak gelmiş. Burada da tam sayı oluyor. Süper oluyor. Logaritma 8 tabanında 20. Böyle sadeleştirme falan yapmıyorsunuz arkadaşlar. Biri 8, biri 20. Daha da sadeleşmiyor zaten. Cevap da 160 geliyor. Ve geçiyoruz. E üzeri x artı 8 tane e üzeri eksi x eşittir 6 olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin oranının büyük değeri kaçtır diye soruyor. O zaman arkadaşlar ben e üzeri x'e a diyeyim. Burada ne var? E üzeri eksi x dediğim şey ne? 1 bölü 1 bölü e üzeri x. O da 1 bölü a mı? O zaman yapıştırdım. A artı 8 çarpı 1 bölü a eşittir 6. Her tarafı a ile çarparsam a kare artı 8 eşittir 6a. Hepsini bir tarafta topladım. A kare eksi 6a artı 8 eşittir 0. Burada çarpımları 8, toplamları 6 olan sayı, eksi 6 olan sayılar eksi 2 ile eksi 4 yazdım. Buradan a dediğim ya 2'dir ya da 4'tür. A dediğim şey e üzeri x'ti. E üzeri x dediğim şey ya 2'dir ya da 4'tür. E üzeri x 2 ise x dediğim şey tabanda e olacak şekilde, yani ln 2 geliyor. E üzeri x dediğim 4 ise x dediğim şey ln 4 geliyor. Adam bana diyor ki köklerin oranının büyük değeri. Yani ya ln 4 bölü ln 2 yapacağım ya da ln 2 bölü ln 4 yapacağım.
Ln 4'ün arkadaşlar şurada da onu yapayım. Ln 4'ün 2'nin karesinden 2 tane ln 2 olduğunu görürseniz burası 2, burası 1 bölü 2 çıkıyor. Büyük değeri 2'ymiş dersiniz. Geçtim. 2 üzeri a 1 bölü 5'miş, 3 üzeri b 1 bölü 8'miş, a çarpı b nedir diye soruyor. Basit soru arkadaşlar. A'yı bulacağım, B'yi bulacağım, çarpacağım. Buradan A'yı nasıl bulursunuz? Bunu logaritma çevirsiniz. Logaritma yazdım. Tabanda 2 var. Tabanda 2 olacak. 1 bölü 5 bunun tepesine gelecek. A karşıya geçecek. Burada logaritma yazdım. Tabanda 3 var. Tabanda yine 3 olacak. 1 bölü 8 bunun tepesine gelecek. B karşı tarafa geçecek. O zaman A çarpı B dediğim şey logaritma 2 tabanında 1 bölü 5 dediğim 5 üzeri eksi 1 çarpı logaritma 3 tabanında 1 bölü 8 dediğim şey 8 üzeri eksi 1 ama öyle yazmayayım. 2 var. Burada 2'leri sadeleştirecek şekilde 2 üzeri eksi 3 şeklinde yazayım. Yani eksi 1 başa geldi. Eksi 3 başa geldi. Logaritma 2 tabanında 5 çarpı logaritma 3 tabanında 2 oldu. O zaman 2'ler gidecek. Üstteki ve alttaki 3 tane logaritma altta 3 yukarıda 5 kalacak. Hadi bunu logaritmanın içerisine sokayım dedim. Logaritma 3 tabanında bu 3 5'in tepesinden gelsin. 3 üzeri 5'ten 5 üzeri 3'ten 125 olacak. A çarpı B'nin değeri. Geldim buraya, logaritma 32 tabanında m eşittir logaritma 8 tabanında n olduğuna göre 3m'nin küpüyle 2n'nin 5. kuvvetinin oranı nedir diye soruyor. Hadi bakalım nedir? Şimdi ben bunun A olduğunu söylüyorum. Yani tabanda 32 var. Şöyle yazayım da ondan sonra yapalım ya. 32 m eşittir a'ymış. Tabanda 32 var. A tepesine geldi. M karşı tarafa geçti. M'nin ne olduğunu biliyorum. Diğer taraftan logaritma 8 tabanında n'nin de a olduğunu söylüyorum. Tabanda 8 var. A tepesine geldi. N karşı tarafa geçti. N'nin de ne olduğunu biliyorum. Sadece yerine koyacağım. Burası 3'ün küpü çarpı m küp. Alt tarafta da 2 üzeri 5 çarpı n üzeri 5 var. 3'ün küpü 2 üzeri 5. M'nin küpü dediğim şey 32 A'nın küpü. N'nin 5. kuvveti dediğim şey 8 üzeri A'nın 5. kuvveti. Yani 27, 32, 32 üzeri A demek 2 üzeri 5 A demek küpü. 8 üzeri A demek 2 üzeri 3 A demek 5. kuvvet. Dikkatini çekiyorsa 2 üzeri 15A, 2 üzeri 15A çat çut. 27 bölü 32 bunun cevabı dedim. Geç. Geldim bu soruya.
Logaritma 0,04 tabanında 5 artı logaritma 0,25 tabanında 8 artı logaritma 0,36 tabanında 125 bölü 27 işleminin sonucu kaçtır? Hemen yazarsam 0,04 dediğim şey 4 bölü 100. 4 bölü 100 dediğim şey 1 bölü 25. Yani 5 üzeri eksi 2. Logaritma 5 üzeri eksi 2 tabanında 5 var artı. Devam. 0,25 dediğim şey bu sefer de 25 bölü 100. 25 bölü 100 dediğim şey 1 bölü 4. 1 bölü 4 dediğim şey de 2 üzeri eksi 2. Logaritma 2 üzeri eksi 2 tabanında 8 artı. 0,36 dediğim şey 36 bölü 100. 36 bölü 100 dediğim şey 4 ile sadeleştirsem 9 bölü 25. 9 bölü 25 dediğim şey de 3 bölü 5'in karesi. Yukarıda da 5, 3 bölü 5'in 5 bölü 3'ün küpü var. Yani 3 bölü 5'in şöyle yapalım. 3 bölü 5'in eksi 3. kuvveti var. Burada logaritma 5 tabanında 5 zaten birbirini götürecek. 1 bölü eksi 2 olarak başa geldi eksi 2. Burada 2'nin küpü başa 3 olarak geldi. Eksi 2 başa bölme olarak geldi. Logaritma 2 tabanında 2 çöp oldu. Burada eksi 3 başa çarpma olarak geldi. 2 başa bölme olarak geldi. Logaritma 3 bölü 5 tabanında 3 bölü 5 çöp oldu. Yani hepsi eksili zaten. 2 payda da eksi 1, eksi 3, eksi 3 yani eksi 7 bölü 2 gelecektir. Geçtim. Geldim böyle bir soruya. Enteresan bir soru değil arkadaşlar. Basit de bir soru. Yapman gereken şey şu. Dikkatinizi çekiyorsa tabanlar aynı. 10, 10 tabanlar aynı. E, E. Dikkatinizi çekiyorsa taban değiştirme var burada. Taban değiştirme yapmış, ben geri alacağım. Neyin tabanını değiştirmiş? 6 tabanında 27'nin tabanını 10 tabanına değiştirmiş burada. Yan tarafta 6 tabanında 8'i ln tabanında değiştirmiş. E tabanında değiştirmiş. O zaman logaritma 6 tabanında 27 çarpı 8. Yani logaritma 6 tabanında 27 ile 8 çarptım. 216. 216 dediğim 6'nın küpü. 3 başa geldi. Logaritma 6 tabanında 6. 1, 3, geç. Geldim bu soruya. 1 bölü 1 logaritma yaptığım zaman ne oluyordu? Yer değiştiriyordu. Hadi yer değiştirdim. Logaritma 15 aşağıya 3 yukarıya geldi. Aynı şey yan tarafta oldu. Logaritma 15 aşağı 25 yukarı geldi. Aynı şey yan tarafta oldu. Logaritma 15 aşağı 45 yukarı geldi. Logaritmalar toplandığı zaman içleri çarpılıyordu. 15 tabanında 3, 25, 45.
Hadi yapalım. Burada 3 var. Burada 5'in karesi var. Burada 3'ün karesi çarpı 5 var. Yani logaritma 15 tabanında 3'ün küpü çarpı 5'in küpü. Yani logaritma 15 tabanında 3 çarpı 5'in küpü, yani 15'in küpü. Yine 3 başa geldi. Az önceki sorunun aynısı olmasaydı üzülmezdim. 15 tabanında 15 1 olduğu için cevap 3 geldi dedim. Şöyle bir bakabilir miyim? Şöyle bir bakabilir miyim? Ne kadar çok soru yazmışım ya. 3 soru kalmış. 3 soru kalmış. Sabırlı olun. Bitiyorum. Bitiyorum. Bitiriyorum. Logaritma 18 tabanında 72 x olduğuna göre logaritma 2 tabanında 3 ifadesinin x cinsinden eşiti nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar tam tersi sorulur genellikle. Logaritma 2 tabanında 3'ü verirler. Logaritma 18 tabanında 72 isterler ama burada onu yapmamış. Buradan bunu bulursan buradan bunu bulursun. Küçükten büyüğü bulursun ama büyükten küçüğü bulamazsın. O yüzden yine ben buna A diyeceğim. Bundan bunu bulacağım. Tabanında 2 oluyorsa bunu da tabanında 2'ye çevirelim. 18 tabanında 72 eşittir. Logaritma 2 tabanında 72 tabanında 2'ye çeviriyorum. Logaritma 2 tabanında 18 var. Şıncık. Burası logaritma 2 tabanında 8 ile logaritma 2 tabanında 9'un toplamı. Neden? 8 ile 9'u çarparsam 72 yapar. Neden böyle ayırdım? 2'nin kuvvetleri 3'ün kuvvetleri. Aynı şeyi aşağıda yapacağım. Logaritma 2 tabanında 2 ile logaritma 2 tabanında 9 var. Şimdi şu gördüğün ifade 3. Bu gördüğün ifade 1. Logaritma 2 tabanında 8 3 neden? 8 2'nin 3. kuvveti. Bu gördüğün ifade 3'ün karesi. 2 tane logaritma 2 tabanında 3. 3'ün karesi başa geldi. Bu da a'ydı zaten. A demiştim ben. Burası 2a. Burası da aynı şekilde 2a. Yani x dediğim şey bu x ya. 2a artı 3, 2a artı 1 toplamına eşit. Şimdi ben burada enteresan bir şey söyleyeceğim. Şimdi x'in a cinsinden değerini biliyorum ama bana a'nın x cinsinden değerini soruyor. Bir kağıt alacağım. Bir örnek üzerinden yapacağım. Diyeceğim ki, siz durun böyle arkadaşlar. F x eşittir 2x artı 7 bölü x eksi 3. F'in tersi x neydi? Hatırlıyor muyuz bunu? F'in tersi x'i şöyle çaprazdaki şu sayılar yer değiştiriyordu. Eksileriyle çarparak. Eksi 3 vardı. Yukarıya 3 olarak geldi. 3x artı 7. Aşağıda x vardı. 2 aşağıya eksi 2 olarak indi. Böyle oluyordu. Neden ben böyle bir şey anlattım? Çünkü burada fx'in x cinsinden değeri var. Burada tam tersi var. Aslında ben burayı silsem şöyle yazsam daha güzel olacak. Burası yokmuş gibi düşün. Burayı f'in tersi y gibi yazacağım ben şimdi. Burası da 3y artı 7 bölü y eksi 2. Şimdi arkadaşlar benim bildiğim şey şu. Fx eşittir y ise F'in tersi y eşittir x'tir. Neden böyle bir şey anlatıyor hocam? Yani f x'i y'ye götürüyorsa f'in tersi y'yi x'e götürür. Yani bu y ise f'in tersi y x'tir. Dikkatinizi çekiyorsa boş ver fonksiyonu şimdi. Y'nin x cinsinden değerini veriyorsa x'in y cinsinden değerini bulmak için burada gördüğün fonksiyonun tersini alıyorsun. Gördün mü? Çok güzel bir özellik. Geldim buraya. X'in a cinsinden değerini veriyor. A'nın x cinsinden değerini mi bulacaksın? Abi tersini al, tersini. Ne duruyorsun? Bu gördüğün fonksiyonun tersi. 1 ile 2 yer değiştirecek. 1 yukarıya eksi olarak çıktı. 2 aşağıya eksi 2 olarak indi. Şöyle oldu. Ama tabii a cinsinden a'yı bulmayacaksın. A eşittir eksi x artı 3 bölü bulduğun şeyde a'nın yerine x koyuyorsun. 2x eksi 2 benim cevabım oluyor. Benim. Oh, geldim bu soruya. Bu arkadaşlar logaritmalar toplanıyorsa işler çarpılıyor sorusu değil mi? Logaritma 2 tabanında cos 20 çarpı cos 40 çarpı cos 80 değil mi? Şimdi ben bunu bulmak istiyorum. Burası trigonometri arkadaşlar. Cos 20 var. Cos 40 var. Hep 2 ile çarpılmış dikkatinizi çekiyorsa benim aklıma yarım açı geliyor. Ben burayı sin 20 ile çarpıp sin 20'ye böldüm. Yetmedi. 2 ile çarpıp 2'ye böldüm. Ne oldu? Burası 2 sin 20 cos 20'den sin 40 oldu. Sin 40 var, cos 40 var. Aynı açının sinüsüyle kosinüsünü çarpılıyor görünce 2 ile çarptım, 2'ye böldüm. Ne oldu? Burası sin 80 oldu. Sin 80. Aynı açının sinüsüyle kosinüsü çarpılıyor gördüm. 2 ile çarptım, 2'ye böldüm. Yukarısı sin 160 oldu. Aşağı taraf 8 tane sin 20 oldu. Ve birbirini 180 derece tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşit. Yani burası 1 bölü 8. Yani şurası 1 bölü 8. Yani logaritma 2 tabanında 1 bölü 8'in ne olduğunu soruyor bana. 1 bölü 8 2'nin eksi 3. kuvvatıdır. Dedim. Dedim. Son soruma geçtim. Logaritma 3 tabanında kök 3, küp kök 3, 4. dereceden kök 3'ün çarpımı nedir? Hemen yapıyorum. Şunu bulmam yeterli. Şimdi bu nedir? Üslüye çeviriyorum. 3 üzeri 1 vardı. 4 bölme olarak geldi. Bunu 3 ile çarpıyormuş. O zaman şurası ne oluyor? 3 ile çarptım. Üstler toplanıyor. 3 üzeri 1 artı 1 bölü 4'ten 5 bölü 4 oldu. Şurası ne oldu? Buradaki kök bunun altına bölme olarak gelecek. 3 üzeri 5 bölü 4'ü 3'e bölerseniz 3 üzeri 5 bölü 12 çıkar. Sonra ne yapıyorum?
3 ile çarpıyorum. 3'leri 1 ile 3'leri 5 bölü 12. 3'ler toplanır. 3'leri 17 bölü 12 olur. Sonra ne oluyorum? Dereceyi yine bölüyorum. Yani buradaki arkadaş şöyleymiş. Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 17 bölü 12'yi 2'ye bölersem 3 üzeri 17 bölü 24. Yani 17 bölü 24 çarpma olarak başa geldi. 3 tabanında 3 1 oldu dedim. Görüşürüz.